Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün Pinterest'te nasıl pin yüklenir, yani nasıl görsel ya da nasıl video yüklenir size bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bir tane Pinterest hesabı açtım. Şu şekilde bakın profiliniz burada oluşturuldu. Burada da kaydedildi seçeneklerimiz var. Bakıyorum kişisel hesap. Kişisel hesapta nasıl paylaşım yapılabiliyor? Şimdi burada kaydedildi. Kaydedildi seçeneği şöyle. Diyelim ki ben geldim. Bunu kaydettiğim zaman geldiğimde burada kaydedildi kısmında çıkıyor. Oluşturuldu ise bizim kendi oluşturduğumuz kısım. Ben daha hiç önce oluşturmadığım için buraya oluştura tıklayarak yapabilirim. Ya da burada oluştur seçeneği pin veya fikir pini oluştur. İki seçenek var. Pin oluştururken şöyle tekli bir şey oluşturup bu kadar uzun şey olmayınca, açıklama olmayınca pin oluştur diyebiliyorum. Yine pin oluşturduğumda kaydedildi kısmına gelecek. Ama ben diyorum ki ben fikir pini oluşturmak istiyorum. Yeni bir tane oluşturun diyor. En fazla 20 görsel veya video yükleyebiliyoruz. Geliyorum buraya. Şöyle indirilenlere geldim. Ve buradan ben bir tane video seçtim. Videolar Instagram ve Facebook'taki gibi dikey biçimde olacaktır. Fikir pininde bu şekilde ama normal pin oluşturduğumuz zaman buna gerek kalmıyor. Boyutlandırmayı otomatik olarak alıyor. Nasıl olduğunu göstereyim size. Buradan da diyelim ki ben şu an paylaşmak istemiyorum da düzenleme yapacağım. X'e tıkladığım zaman taslaklara geliyor. Şimdi oluştur diyorum, pin oluştur diyorum bu sefer. Buraya yine biraz önceki videomu yapamıyorum çünkü burada sadece şeyler var. Görsel yükleyebiliyorum. Tekrar tıkladım. Buradan bir tane görsel yükleyeyim. Şöyle diyorum ki 29 Ekim ile alakalı direkt olarak bu şekilde geliyor. Başlığımızı ekleyip burada istediğimiz bir pano oluşturarak yapabiliriz. Pano oluşturma nedir? Ondan da hemen bahsedeyim. Geldik buraya. Bu panolar şöyle ana sayfaya geleyim tekrar. Geldim.
Hangi panoda duruyor bu? Ya diyorum ki kaydet. Kaydettiğimde profil panosuna geliyor. Değiştir diyorum. Pano oluşturacağım burada. Şöyle kaydet diyeyim, profil panosuna tamam. Geliyorum. İki kere kaydetmiş olduk. Burada kalem işaretine tıklıyorum. Şöyle kalem işaretine tıklıyorum. Burada bir panomuz olsaydı çıktığı zaman oraya kaydedebilirdik. Diyelim ki sosyal medya panosu. Ya da siz oluşturmak istediğinizde fikir pini oluştur. Yeni bir tane oluştur. Buradan bir tane görsel yükleyeceğim. Hatta şöyle video yükleyeyim. Bakın direkt olarak geldi. İleri diyorum. Burada bir başlık oluşturuyorum. Bu başlık bize konu ne olduğunu anlatacak. Instagram içerik diye yaptım. Panomuya şurada hata veriyor. Neden? Normalde bu pano kısmının şu tarafta çıkması gerekiyor. Şunun şeyini değiştir. Geldim. Bakın burada pano oluştur seçeneği var. Panoda no, hani isim önerisi, gidilecek yer veya tarifler diyor. Ben diyorum ki sosyal medya önerileri. Benim panomun adı bu. İnsanlar sosyal medya önerileri ya da sosyal medya ya da Instagram tarzında <clears throat> bir şey aradıklarında ben de öne düşeceğim. Ya da istersen bu panoyu gizli tut diyerek hani sadece kendime özel ve bunu paylaşabileceğim insanlara gösterebilirim. Diyorum ki işte X kişisi de paylaş. Oluştur dedikten sonra burada etiket seçeneklerimiz var. Bu aramada daha fazla çıkmanız için. Diyorum ki sosyal medya. Şurada çıkmasını bekliyorum. Sosyal çıkmadı. Instagram yazayım. Bakın buraya etiketimi koydum. İçerik pazarlama dedim. Buraya koydum. Bunları insanlar görmüyor ama Instagram yazdığında ya da içerik pazarlama yazdığında öne düşme ihtimalimiz fazlalaşıyor. Burada da ayrıntı ekleyin seçeneği var. Yemek şey yapıyorsanız burada malzemeleri seçip pişirme süresi dakika not olarak yapabilirsiniz. Burada yine malzemeler, bu da kendin yap için bakın orta işte slime yapacaksınız diyelim. Malzemeleri yazdık. Ya da notlar kısmında bilgi yazabilirsiniz. Açıklayıcı bilgiler. Mesela diyorum ki işte Instagram'da kaliteli içerik bulmak zor olabiliyor. Sen de kaliteli içerik için bu adımları izleyebilirsin diyerek işte şöyle koydu, Enter'a bastığımda yuvarlak çıktı. İzleyebilirsin. Ne? Trendleri takip et. Tekrar aşağı indim. Aktif ol. Tekrar aşağı indim. Etkileşimde bulun tarzında. Bunu da yaptıktan sonra yayınla butonuna tıklıyorum ve benim için şu an yayınlıyor. Bu şekilde yayınlansın, profilimizde nasıl gözüktüğünü sizlere göstereceğim. Şöyle bakın oluşturulduğuya geliyorum. Bir yenileyim. Bakın şurada sosyal medya önerileri diye çıktı. Kaydedildi kısmında da pinlerim gözüküyor. Şimdi şuna tıklayıp pinimin yerini değiştirmeye çalışacağım. Çünkü olması gerekiyor. Şöyle şunu sıfırla seçeneğine tıklayayım. Bakın profil. Buraya tıkladığımda diyorum ki sosyal medya önerileri panosuna gelsin. Bu sefer sosyal medya önerileri panoma kaydedebilmiş oldum. Bu şekilde Pinterest'te siz de paylaşım yapıp takipçi kazanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala takip etmiyorsanız da takip ederseniz sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.